Merhaba sevgili dostlarımız. AESchool'a hoş geldiniz. Bugün şimdiki zamanı present continuous öğreneceğiz. Yani present continuous bir eylemin tam şu anda gerçekleştiğinden bahsederken kullanılır. Örneğin, I am listening to music right now. Şu anda müzik dinliyorum. Bir diğer kullanım durumu ise daha uzun süren ve hala devam eden eylemler içindir. She is writing a book these days. O bugünlerde bir kitap yazıyor. Yani bu bir tesadüf değil, daha uzun bir zaman diliminde gerçekleşen bir eylemdir. Ayrıca yakında gerçekleşecek planlardan bahsederken de kullanırız. Örneğin, we are meeting our friends tomorrow. Yarın arkadaşlarımızla buluşuyoruz. Ve rahatsız olduğumuz bazı alışkanlıklardan bahsederken genellikle always zarfı ile belirtilir. He is always complaining. O sürekli şikayet ediyor. I am reading a book. You are walking to school. He is swimming. We are learning English. You are dancing at the party. Onlar futbol oynuyorlar. Görüyoruz ki present continuous, kişi ve sayıya göre çekimlenmiş to be fiili ile ana fiilin ing takısı almış haliyle oluşur. Örneğin, I am working. Ben çalışıyorum. She is eating. O yemek yiyor. They are playing. Onlar oyun oynuyor. Bu arada eylemin tam şu anda gerçekleştiğini anlamamıza yardımcı olan zaman zarfları vardır. I am watching T V now. Ben şimdi televizyon izliyorum. She is studying right now. O tam şu anda ders çalışıyor. They are working at the moment. Onlar bu anda çalışıyorlar. He is running in this very moment. Şu anda koşuyor. At present we are living in London. Şu anda Londra'da oturuyoruz. Ek bilgiler için lütfen tüm dersi gözden geçir.